Hatırlatırım ben bunu bazı yerlerde adaş, sıkıntı yok. <laughs> Ne gerek var ya? <laughs> Aa body.
Aa, ışınlanıyorlar.
D R G ile dönüp bir tane tek atmam yok mu birine? <laughs> Nereden yedim lan ben bunu?
Kanka loadout almıyor, seni alıyor. Ben de seni aldım.
Benim üstüme geliyor da.
Başka kimse yok galiba orada.
E, te tepene iniyor. Sağ paraşüt. Tam üstünde.
Yürü.
Aynı salak mı?
Olabilir. Yok. Bunun kankeytaları nerede? Bounty'yi aldılaydın keşke oradan adaş.
Evi
Neyse.
alttaydı ya. Ben alta inersem.
Tamam tamam.
Araba rentekar gidiyor.
Yağlayayım.
Lan R'ye bastım, T'ye değil.
Altımda adam var. Tam altımda.
Geldim sana.
Arkamdan bakıyor.
elli metre daha. Senin tarafında. on dört metre. Kapı açtı. İkiler.
Geliyorlar buradan ikiler.
Bir tane down'um var.
Alırım.
Geldi geldi. Üstünde.
Nakım var bir tane.
Tam burada üstünde geliyor.
Armoru yok.
Armor lazım mı adaş?
Bir tane var bas.
Arkanda Mete, arkanda Mete canı bir.
Evet. Atayım mı? Ah.
Varsa alırım bir iki tane.
Ay sırtım ağrıyor. Kırmızı adam var.
Kırmızı bina var.
Bana bir para da iki kayme.
Ah. Neredesin?
Adam. Bu ne abi? Bu ne abi?
Nerede abi? Altta mı?
Abi bütün oradaymış herif.
Yok kanka burada değildi. Bir daha baktı biri.
Mete ne yiyor helikopter?
Yanına yiyor.
O bizim helikopter bu arada.
Ama ölmüyor.
Bizim helikopteri aldı gitti o. Para attım arkana.
Ben karakol markete dönüyorum.
Bayağı para attım. E Jenny sende para yok muydu?
Üye basacağım.
Niye doğmadın?
iki K istedim ya tam o sırada.
Parayı ben atarken adam geldi.
Benim hayattaki şansım işte. Adam M P beş bulmuş yerden pısmış orada. Allah'ım ya.
Kanka orada yoktu ya. Ben çıkınca girmiştim.
Wow.
Mete üyeyi bastım.
Abi.
Reload mu yapıyordum lan ben?
Adam var, adam var.
Aa.
Harbi reload yapıyorum.
Nerede abi?
Görünüyor haritada işte. Ben göremiyorum.
Paraşüt atladılar, aşağıdan geliyorlar kanka.
Tamam abi. Tek bu arada.
Yani para attım buraya.
Bilmiyorum ki.
Öldü.
Güzel bro.
Üyeyi basacağım.
Can abi hala oyunu öğrenememiş.
Nice bro.
Orada üç kişi var.
Açıkta bir squad var bende orada.
Geliyorum. Eyvah, agresivite yaptı çocuk.
İki burada var, iki burada var.
Belki gelirler dedim ama. Araç geliyor.
Aa, şuna snipe atayım.
Kim vurdu lan beni? Oha oğlum nereden sıkıyorsun sen?
Bir saniye, bir saniye.
Uçlu.
Aa, nasıl kaçtı o? Ha, ne oldu lan?
Ben yakında zannediyorum herif. Herif kenarda.
Naklo var mı bir şeyimiz, atılacak bir şeyler ya?
Rushlayalım oraya, arabamız var.
Olar.
Serhat yedinci ayını kutlamış Prime ile. Kesene bereket. Can abi hala oyunu öğrenememiş. Arabanın canı yok.
Gidin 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 gidin. Nice. Evde mi var?
Tower'da adam var.
Bende var abi.
Şunları oynarız ya.
Değil mi? Kulede var, ikinci sıkıyor. Biri down, biri down.
Helal.
En üstteydi bu arada.
Dur ya o zaman. I don't know, thank you.
üç tane yedi plate'ine. Güneşten görmüyorum orayı.
Ben görüyorum. Bakarsa söylerim.
Odat mı çektiler lan?
Yok, ben smoke attım. Trende adam varsa vurmasınlar totemla.
Aa, kuledeki, kuledeki, kuledeki öldü bu arada.
Sürünerek mi öldü? Onu mu tercih etti?
En tepedeydi ya kanka. Aramaya gidemediler muhtemelen.
Evde. İkinci kat.
İki kişiler pikleme.
Nice.
Allah'ım. Adam bana neyle vurmuş abi?
Bu çok olmuş.
O adam sana kuvak yaptı böyle.
Evdeki ne oldu?
İşte kim? Herhalde o.
Ev uzamış anlaşılan. Helikopteri düşürür müyüz ya?
Nerede? Atladı chopper.
Neyse attım para.
Tamam abi. U M var bitince basarım.
C elli sekiz bu silah.
Kamyon. Ya loadout atsın. Havuz yetmez herhalde.
Ne yapıyor lan orada?
Hmm, bunlar gidiyor.
Nereye gidiyor abi bu adamlar?
Ya. C. Yok. Dümdüz gidiyorlar.
Dümdük.
Dümdük mü?
Vallahi dümdüz gidiyorlar.
Yok abi R M yedi candır ya. Ben sana bir şey diyeyim mi?
Ne oynuyor ki? Fara mı?
Ya da dört x takacağım buna, öyle oynayacağım.
Dört dört. Vallahi dört de iyi olur.
C elli sekiz oynuyorum şu an.
Neydi mi dört?
Ha.
Loadout'tan.
Var mı da altına dört x?
Hı.
Ama şimdi oraya gelmem. Sonra alırım. U A V var mı üstünüzde?
Hı hı.
Ben de
Para birleştirip alırız ya.
Attım buraya para. Dursun üstünüzde. Şu storage'da fight var. Storage'e gidelim. Right.
Hemen Y'ye basıp geliyorum.
Abi.
<sighs> Çatır çutur ediyor sırtım.
Ben şu anda WhatsApp'a bir şeyler yazmaktan var ya. Beynim aktı ya. Backstep yedim.
Evet, burada var.
Bakayım. Güzel.
Yaptı lan bir şey.
Ee, bana sıktılar bir yerden de anlamadım.
Hmm, geliyorlar da.
Ya normalde dört x ile oynuyorum Görkem de.
Alacağım.
Aa bana geliyorlar.
Reticle'la üç x belki iş yapar diye düşündüğüm için üç x yaptım.
Beyler beni kesmeye geliyorlar. <laughs> Tutumu kesmeye geliyorlar.
Harbiden geliyorlar lan. Arabayla falan.
He.
Gel gel. Şuraya gel.
Öldüm öldüm. Ölmedim ölmedim.
Bu muydu?
Neredeler?
Bilmem ki.
I don't know.
Vurduk birini. Sürekli diye düşürdüğünü vurdum.
Oy.
Gel. Self al.
Adaş gel gel.
Geliyor.
Yapıştırın Advance.
Ben bir de bastım.
Nasıl kumpasa düşürdük ama.
Ha. <laughs> Kanka H'de gidiyorum, bir baktım threat artıyor. Kanka tamam mı? Heyecan yaptım, trophy falan attım, gördün mü? <laughs> Evet, şöyle biraz uzatayım, bir tane daha alayım.
O neymiş lo tren station?
Şunları görüyorsunuz değil mi? Sniping atsana, bayıltayım onu ya. Bayıldı zaten.
Bayılırken de şey mi attı gerçekten?
Ha. Kafa yemiş.
Aa soldan gelenler var ha. Bence uçmuyor onlar, yakın. Uçmuyormuş lan bunlar. Bunlar Ghost dört kişi. Görüyor musun birinin kelleyi?
Biri şurada.
Yukarı çıkıyor biri.
Ölmedi mi o köşedeki?
Hayır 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 hayır.
Adaş acı game falan sana, ben hiçbir şey bilmiyorum şu anda. Yeni geldim.
Çatı bana sıkıyor.
Düştü biri. Onun selfie var. Yedistan.
Plate'li mi yedi stun'ı?
Hayır.
Onun selfie yok.
Salak self niye almamışsın?
Ben de oradan almaya üşenmiş belli ki.
Son on bir mermim.
Evet, mermi bende de az.
Market. Burada oğlum mesela.
Ha?
Keşke sıkmasaydım. Son otuz mermi.
Ah be, atlayan kırıldı. Aa,
En sağlı gidiyorum ben.
Nereye gitti? Hele.
Ee, burada atlayan ne oldu?
Ee sürprizi.
Ee, mid kaliber.
Abi atla istersen bir şey alalım U M V'yi.
Mid kaliber. Kaliber.
Bana mı diyorsun lan?
Bana
Geldim.
Böyle U M V alırsın.
Geldim.
bin beş yüz atsanız bir prison alayım.
Tamam, benim atabileceğim paralar burada.
Tamam, bunda da kırk dokuz mermi var.
Var mı U M V'niz?
Yok abi. Birleştirmedik paraları.
Şu hangarda adam vardı ya. En son orada görmüştüm.
Nerede?
Şeyde. Şurada. Ben en son U M V'de gözüküyordu.
Yok değil mi U A V'miz?
No.
Biraz bırakaydınız markete geçerken alırdım.
Gireceğim ya. En, kö en, en kötü ölür.
Yok, kimse yok. Bunlar burada pusuyordur. Tamam.
Adam mı aldı? Evet abi.
Ya.
Nerede? Nereye düştün lan?
Oğlum bir para bırakın da şey yapalım ya.
Ah, al al canım.
U A V alalım.
Al Cona. Geldim Cona.
Adamlar nerede lan? Ha?
Gidiyoruz.
Süper Store'da ne yapıyor oğlum?
Abi.
Oha paraya bak adamdaki.
Ah!
Nice abi. Önümde var bir tane. Ne güzel. Sola mı dönsek? Ta ne, nereye gitmek istiyorum?
Şu mantıklı. Buraya munition at.
Orada Ghost da vardır. Gıbımı. E ben niye görmüyorum peki o boyu?
Oha. Uçtan da sallıyorlar. Şuradan bir yerden de sallıyorlar.
Oo!
Info.
Konteyner'da vurdu galiba adaş. Mavi konteynerdaydı.
Yo.
Ghost.
Hemen solumda mıydı?
O başka.
Hemen solumda aynen. Hemen dibimdeydi.
Benim vurduğum başka.
Ghost.
Şunun içinde gördüm adamı.
Nice abi. Mete para atsana başka.
Atmıyor kanka buraya.
Ah.
Eyvallah.
Ha hala var. Benim vurduğum dışında da var.
Ben
Sniper.
Karşıda var kanka var.
İkinci katta. Düştü.
Şuraya para şöyle yapıyorum.
Ha.
Bir tane de üstüme aldım kanka.
İki kişi yukarıda. Ha Stan'la beni nasıl vuruyor? Var ya.
Helal. O sondaki düşme neydi?
Kaldırıyor.
Semtex'e düştüm ya.
Yukarıda kaldı.
Ha bu tamam bro.
Kim kaldırıyor abi?
Bilmiyorum, en son kaldırma sesi geldi. Bana onu söylüyorum. Lan ne öksürmesi?
Ben şey tabiyi ben aldım.
Uş. Şu havadakileri vuracağım ben ya, göstermiyorlar ama. Aa bir tane solu altımızda önümüzde.
Shelter'ın içinde muhtemelen.
Nerede?
Ay o neyle vurdu bana lan?
Bilmem. Sen bitirmişsin ama onu.
O neyle vurduysa o silahı mainledim. Stoner.
Çok mu vurdu kanka? <laughs>
O kanka iki mermi iki plate aldı.
Neyle vurmuş abi?
Stoner.
Sola mı oynuyoruz? Geldi.
Lan bir tane daha vursam düşecek herif.
Bilmiyorum ben. Nice.
Düşmedi, öldü. Merhaba Tryhard. Can biraderle Tryhard hoş geldiniz.
Onlar içeride mi?
Teşekkür ederim beni takip ettiğiniz için.
Sanmıyorum içeride.
Eee, bebişleri. Ha değil değil, çıkıyor yukarı çıkıyor. Kırık o, kırık o adaş.
İşte kayanın arkasında saklanıyorlar abi.
kırk sekiz de Engin. Gelmez kanka bu maç kill yok.
Köşede yatıyor orada aynen bro.
Nice.
Nice. Aa, arkamız adam almış. Ben iki tane ona dönüyorum. Ay.
Uy, on yedi.
Şu şey var, e, benzin var, benzin var bro.
Ah ah adam vardı. Düştüm aşağı düştüm öldüm. Ya.
Abi çok açıktalardı.
Ay ulan her headshot attım ölüyor. Herkes tek kalmış.
Yanına yedi o. Biri var burada.
Benim mermi bitti. Biri geçti buraya.
Ay.
Burada biri var burada. Mavide. Biri bak.
Na, önünde nak var ada şeyin arkasında. Nice abi.
Tamam bu.
Yok yok o nak o bak şunun arkasında.
Tamam tamam o canına yedi.
A'ya gidiyorum ben.
Benim mermi sıfır bu arada.
Nice abi. Ne istiyorsun?
Üstümde adam var.
A R kullanmıyor mu?
A R.
Gel. Üstündekini vuracağım.
Biri baktı.
Görmüyorum. Nice.
Oha, adamdan aldığım paraya bak. Adamdan aldığım paraya bak.
Buldun mu A R mermisi atayım mı?
Buldum.
Burada var sonra. Tamam.
Nice abi.
İki kişi.
Biri öksürdü. Siz mi öksürdünüz?
Gördüm gördüm.
Ay yanlış yere attım.
Sonuncu adama biz almayabiliriz. İki tane var. Sağa geliyorum.
Aa, bıçakladım bunu.
<laughs>
<laughs> G G. Ay ay.
Daha nice videolar için kanala abone olabilirsiniz. Videoyu beğenip beğenmeyerek veya yorum atarak görüşlerinizi bildirirseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.